Onu da sulamıyorum. E, <laughs> <laughs> Bir. Gel yok geliyor, ne gidiyor? Ha? Canlı geliyor, nereye gidiyor? <laughs> e? <laughs> <laughs> Yol <laughs> <Sağ gülüyor> bak, gel çocuğu. Alo? Hanımefendi. Hanımefendi. Ne gidiyor? <laughs> ne paylaşıyoruz zaten? <efendim>? Alo. Alo. <laughs> İsmail Güneş ben ilk yuvak izahatı bile gelsin. Abi eve gidiyor musun? Ne kadar sessiz gelmiyor. gitsek. Gel. Gel. Ya bırak korktu. Alo. Efendim. Bırakıyor musun? Gel. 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 diyor. İyi ki sağ ol. Aldım arkadaş. Bu Ya acele edin şarj bitecek. Evet. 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 Kocuğum ayağım kırık. Bir patlama falan oldu mu ya? Bir oldu mu? Patlamıyorum. Patlamıyorsun. Şu anda siz seni patlamıyorsunuz. Evet. Ben şimdiyim ben. Sen de şu anda içindesiniz. Evet. Sen de şu anda içindesiniz. Evet. Thank evet. Acem, açem. Hey, gelmedi. Yalnız da değil mi? Bir ya bir, yalnız da değil Valla biri yanında biri ayakta, biri. Ha, e, sizin başlamıyor musunuz orada? Yani çocuklarımın anlattığımız bu mu? Evet abi. E herhangi başka yerler nerede Yok. E, ses yok. Gülerlerimden sahtekar. Erhan Bey'den var mı? Erhan abi! Evet. Erhan abi de öpücerek şey yapıyor. ses Alo! He! Aptalci! Siz Ha? Ah Efendim? Yeni mesaj vermediniz mi? Şu an emniyet, ııı, e, aşağıda gelsin. Eee, yakınlıyız hanımefendi. Lütfen ağlayıp duruyorsun. Duyuyor musun Erhan Bey? E, evet ben de üşümeye başladım. Evet üşümeye başladım. Kendinizi sakin Sakin olun. sakin tamam, olun. en iyi şekilde konuşlanacaktır bu. Sessiz ödemiyoruz bu Efendim bu yanıda. Sessiz ödemiyoruz bu <laughs> Mustafa'yı koramıyorum şu an. Aynı halıda kırıldı mı korandı Evet. Aynı halıda kırıldı mı korandı Evet. Alıştırmalısın. Oh, ayağım kırıldı çok kötü. Bunda şey ayağı kırık, yerinden. Ölen var herhalde. Arkadaş gibi ya. Alo. Efendim. Alo. Alo ben. Yok beyefendi. Şu anda gayret etmediğiniz varsa Ya hadi. Yok mu Hı -hı. Güzelce, civarı, bir var. O civarda जो कट <laughs>